Bu dersimizde A tabanında verilen bakın bir sayı A'nın kuvveti olan bir tabanda nasıl kolay yazılır bunun pratik yolunu göreceğiz. Dikkat edin. Çok pratik bir yolunu göreceğiz. Başlıyoruz. Mesela bir sıfır bir bir iki. Burası ne bakın? X diyor dört eşitliğine göre x sayısı nedir? Bunu şöyle yapabilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben bunu onluk tabana çeviririm. Sonra dörtlük tabana diye giderim. Doğru mudur? Doğrudur. Fakat kompleks sorular geldiği zaman siz bunda çok zorlanacaksınız ve e, zamanınız gidecek. Yani böyle de yapsanız zamanınız gidecek. Bunun için pratik yol nedir ona bakıyoruz. Şimdi dört dediğimiz sayı iki tabanı nedir bakın? iki üzeri ikidir değil mi? Buradaki ikiyi bakın buradaki ikiyi şunu kayan basamak olarak ikili ikili gruplama. Gruplama diyelim biz buna. Aklınızda böyle kalsın. Gruplanacak sayı. İkili ikili grupluyorum bakın. Grupladım, grupladım. Doğru mu? Peki şu sayı bir sıfır iki tabanında, diğeri de bir bir iki tabanında. Bunun, bunun onluk tabandaki karşılığı nedir? iki. Bunun onluk tabandaki karşılığı nedir? üç. Şimdi hemen bunu arkadaşlar bakın şöyle getirip hemen şurada dört tabanında yerine yazdığınız zaman bu iş bitmiştir. Olay bu kadar basit. Anlaşıldı mı mantığı? Anlaşılmadıysa bir soru daha çözelim. Daha iyi otursun. Şimdi bakın dört diyor ikinin karesi diyeceğim. Doğru mu? Bu gruplama sayısı. İkili ikili grupluyorum. Neden? Buradaki üs iki olduğu için buna dikkat edin. Hemen geldim buraya. Dedim ki şu sayı bir sıfır iki tabanında, diğeri sıfır bir iki tabanında, diğeri bir bir iki tabanında. Aslında bu sıfır bir yazılmaz ama yazıyormuşuz gibi düşünün. Bunun değeri nedir? Onluk tabanda iki. Bunun onluk tabanda değeri nedir? bir. Bunun onluk tabanda değeri nedir? üç. Hatırlıyoruz değil mi onluk tabana çevirmeyi? Hemen diyoruz ki bu sayının on, dörtlük tabanda yazılışı şudur. iki yüz on üç dört tabanı. Yani x dediğim sayı iki yüz on üç. Bir önceki soruya da bakacak olursak x dediğimiz sayı yirmi üç şeklinde. Anlaşıldı mı? Devam edelim. Bu sefer ne diyor bakın? sekiz diyor. sekiz nedir? iki üzeri üç. Üçer üçer gruplayacağız değil mi? Hemen üçer üçer grupluyorum bakın. Grupladım ve grupladım. Hemen geldim buraya. Dedim ki bir sıfır sıfır iki tabanında, Diğeri de bir, bir, sıfır, iki tabanında. Bunun değeri nedir? Onluk tabana çevirdiğimiz zaman burayı neyle çarpıyorduk? bir ile, burayı iki üzeri bir ile, burayı iki üzeri iki ile, yani dörttür. Bunun onluk tabandaki karşılığı nedir? Ona bakıyoruz. Onluk tabandaki karşılığı bakın. Burayı neyle çarpıyorduk? bir ile. Burayı iki ile, burayı iki üzeri iki olan dört ile. dört kere bir dört, iki daha altı. Buradan sıfır geldi. Demek ki bunun onluk tabandaki karşılığı altı. Demek ki arkadaşlar sayımız sekizlik tabanda bakın kırk altı şeklinde yazıyor. Yani x dediğimiz değer bakın kırk altıdır diyoruz. Gayet pratik bir yol değil mi? Devam ediyoruz. Geldik buraya. dokuz diyor bu sefer. üç. Demek ki burası nedir? üçün karesi. Yani ikili ikili gruplayacağım. Değil mi? Grup. Hemen grupluyorum. İkili grupladım, ikili grupladım, ikili grupladım. Hemen yazıyorum sırayla. bir, iki, üç tabanda. sıfır, sıfır, üç tabanda. iki, bir, üç tabanda. Bakın sırayla gittim. Aynen yazdım. Bunun onluk tabandaki değeri üç kere bir, üç, iki daha beş. Bu sayının onluk tabandaki değeri sıfır. Bu sayının onluk tabandaki değeri üç kere iki altı, bir daha yedi. Demek ki arkadaşlar bizim bu sayımız onluk tabanda yazıldığı şey dokuzluk tabanda yazıldığı zaman şöyle yazılıyor. beş, sıfır, yedi şeklinde yazılıyor. Mantığı bu kadar kolay sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum bir sonraki soruya. Şimdi burada yine dokuzda, dokuzluk tabanda dikkat edin, bu sefer fazlalık kalacak. Biraz önce hep ne oluyordu? Tam tam geliyordu. dokuz nedir? üçün karesi. Doğru mu? ikili ikili grupluyorum. Grupladım, grupladım, grupladım. En sonunda bir tane kaldı. Bir tane alıyorum arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Biri aldım bakın üç tabanda. Diğeri bir sıfır üç tabanda. Sonraki grup sıfır bir üç tabanda. Sonraki grup iki sıfır üç tabanda. Hemen bunları onluk tabana çeviriyorum. Bunun onluk tabandaki değeri bir. Bunun onluk tabandaki değeri üç. Bunun onluk tabandaki değeri bir. Bunun onluk tabandaki değeri üç kere iki altı. Doğru mu? Şunları tek tek şöyle virgüllü göstereyim. Tek tek yazdınız. Sonra bunu yan yana yazdığınız zaman bakın sizin sayınızın eşleniği şu oluyor. bir, üç, bir, altı, dokuz tabandaki yazılışı budur. Yani sizin ilk sayınız bin üç yüz on altıdır diyoruz. Anlaşıldı mı? En sonunda bir tane de kalsa bir tane alıyoruz. Olay bu kadar basit yani. En sağdan sola doğru gruplayarak gidiyoruz. Devam ediyoruz bir sonraki soruya. sekiz diyor. sekiz iki üzeri üçtü. Üçerli üçerli gruplayacağız. Hemen üçerli grupladım. bir, iki. Bakın bir tane kaldı. Bir tane alıyorum o zaman. İki tane kalsaydı iki tane alacaktım. Sırayla yazıyorum şimdi bunu. bir, iki tabanda. Sonra diğerini yazıyorum bakın. sıfır, bir, sıfır, iki tabanında. Sonra diğerini yazıyorum. bir, sıfır, bir, iki tabanında. Hemen bunu onluk tabana çeviriyorum. Bunun onluk tabandaki değeri bir. Bunun onluk tabandaki değeri iki. Bunun onluk tabandaki değeri bakın bir, sıfır, bir, iki tabanında değeri beştir diyoruz. Yani bizim bu sayımız sekiz tabanda bir, iki, beş şeklinde yazılır diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım çeşitlerimize. Bu sefer biraz daha zorlaştırmış olduk. Bu sefer bakın dört tabanında vermiş, iki tabandaki değerlerini istiyor. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu iki neye denk geliyordu? Şuradaki ikiliye, doğru mu? Neden? Çünkü bakın bu iki, burası dört. Yani burası iki üzeri iki aslında. Hemen devam ediyorum. Buradaki bir değeri nereye denk geliyor? sıfır B'ye denk geliyor. Buradaki üç değeri neye denk geliyor? A bire denk geliyor. O zaman ben şunu düşünüyorum bakın. A bir iki tabanında bunun onluk tabandaki karşılığı üç. Anlaşıldı mı? Şimdi kırmızıları yapıyorum bakın. sıfır B iki tabanında bunun onluk tabandaki karşılığı bir. Şimdi mavileri yapıyorum. bir, sıfır, iki tabanında bunun onluk tabandaki karşılığı iki diyoruz. Anlaşıldı mı? Zaten burada bir bilmeyen olmadığı için önemli değil. Hemen gelelim şunların çözümüne. iki ile çarptık bakın. Burayı bir, burayı iki ile çarpıyorduk. iki A artı bir eşittir üç. Onluk tabana çevirdim. Buradan A'nın değeri eşittir bir diyoruz. Geldik buraya. Burayı bir ile çarpıyorduk zaten. Burada bir şey yazamayız değil mi? Burada sadece B var. B'nin değeri de bir olarak yakalanmış oldu. X'in toplamını soruyor. A artı B dediğine göre bir artı birden cevabımız ikidir diyoruz. Bakın temelini bilince bu soru ne kadar kolay geldi değil mi? Diğer türlü bunu ne yapacaktınız? Onluk tabana çevirecektiniz. Sonra onu ikilik tabana çevirmekle uğraşıp duracaktınız. Bakalım bir sonraki sorumuzda ne var? Bu sefer de üçerli biraz daha zor bir soru olmuş. Aslında aynı soru seviyesi de diyebiliriz. Bakın beş, sekiz neydi? iki üzeri üç. Demek ki üçerli üçerli gruplayacağım. Hemen geldim. Üçünü birden grupladım. Kırmızılar tamam. Şimdi diyelim ki bir sonraki sayı bir sonraki üçlü gruba eşit. Grupladık. Bakın B dahil olmak üzere. Sonra bir sonraki sayı bir A'ya denk olacak diyoruz. Şimdi tek tek yazalım. A iki tabanında eşittir bire. Onluk tabandaki. Diğerine bakıyorum. B C sıfır iki tabanında eşittir altıya. Onluk tabana göre. Devam ediyoruz. D E F D E F iki tabanında eşittir onluk tabana göre beşe. Şimdi bakın burada bir tane olduğu için hemen A eşittir bir diyebiliyoruz. Çünkü bunu bir ile çarpıyorduk. Burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız arkadaşlar. altı sayısı acaba iki tabanda nasıl yazılır? Onu düşüneceğiz. altıyı ikiye bölüyoruz. üç defa kalan sıfır. Doğru mu? Bir daha ikiye bölüyoruz. bir.
Bakın şurada iki, bir. Tersten yazıyorduk hatırlarsanız. bir, bir, sıfır. bir, bir, sıfır. iki tabanında. Demek ki burada bir, bir, sıfır olacağına göre hemen altına yeşil yazayım bunu. bir, bir, sıfır olacak. Demek ki B ve C bir. A da birdi zaten. Gelelim burada D, E, F'ye. Hemen diyorum ki beş iki tabanda nasıl yazılır acaba? beşi ikiye bölüyorum iki defa. Kalan bir işaretledim. ikiyi ikiye bölüyorum bir defa. iki çıktı sıfır. Bunu tersten yazıyorum bakın. bir, sıfır, bir, iki tabanında diye. Hemen getirip yerine belirtiyorum bunu. bir, sıfır, bir. Demek ki D birmiş, E sıfır, F de bir. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? beştir diyoruz. Gayet güzel sorular çözdük. Bundan sonra bu sorularda zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.